Merhaba Müzik Play izleyenleri, bugün sizlerle bilgisayar optimize rehberi K S size nasıl bilgisayarınızı en iyi performansta olacağını gösterecek. Hazırsanız başlatayım, başlatayım. Konuşamıyorum ben. Evet. İlk önce denetim masasını açalım bir şuradan. Güç ayarlarınızı gelelim. Buradan ben kendim ayar oluşturdum. Siz de oluşturabilirsiniz. Önemli olan kısmı göstereyim. Şu hemen. Bu en basit şey. Laptop kullanıyorsunuz zaten, çok önemli sayılır. Çünkü yani otomatik tasarruf moduna falan alıyor. Bayağı bir performans düşürüyor. Şu yüzde yüz olsun. Başka bir şey istemeyin. Tamam. Başka ayarlar da vardır. Bende gözükmeyen, sizde gözüken. Çoğu, sonuçta herkes laptop kullanıyor diye bir şey yok. Masaüstü kullananlarda daha fazla ayar olabiliyor. Şimdi önemli kısma geliyorum. Ne yapacaktım? Ha, masaüstü ekranınıza bakın abicim. Ekranınıza görüyorsunuz değil mi? Benim çok dolu. İşime öyle geliyor ama bak fark ettiyseniz siyah koymuşum. O renkler falan belki rahatsız ediyor diye bir pek performans için performansa doğrudan katkısı yoktur ama siyah ekran ta- tavsiye ederim. Şunları işte tek bir klasöre atmanız lazım yani. Benim gibi yapmayın. Kamu spotu. Şimdi ilk önce işlemciden başlayalım. Overclock yapmayacağım işlemciye. Ama performansını maksimum seviyede kullanacağım. Bunun için quickcpu diye bir program öneririm. Açalım hemen. Of. Gördüğünüz gibi bende her şey yüzde yüz. Yap bak hepsini ilk açtığımda altmış yetmiş civarıydı. Herkese değişir bu. Şuradan da bakın benim güç şeyim sömürgeç reis buraya gelmiş. Tamam, bunları yüzde yüz yapın hepsini arkadaşlar. Sonra Advanced C P U Settings'e geliyoruz. Burada ratio'yu görüyorsunuz. Turbo Ratios. Bu işlemci hızınız. yirmi yedi diyor ya, iki nokta yedi gigahertz. Çekirdekler var. Bende iki çekirdek var şey olarak.
Arkadaşlar burada yirmi yedi şey yapmama bakmayın. Herkesin farklıdır. Turbo hızınız kaçsa onu yapın. Zaten diğeri
Ama ben yirmi yedi yaparım. Şöyle. Buradaki şey tamamsa bir de şey uygulaması var. Throttle Stop diye. Oradan da test edebilirsiniz yaptığınız şeyleri.
Nerede o, ben indirilenlerde şey yapmıştım. Heh. Çalıştırdım.
Bak risk almayın falan o tarz şeyler yazıyor. Sorumluluk kimse almıyor arkadaşlar. Yani bu uygulamalarda. Çünkü overclock uygulaması diye geçiyor biraz da bu. Evet, iki tane işlemci için uygulama var görüyorsunuz. Şimdi buradaki bu quickcpu'dan ayıran şeyi test edebiliyorsunuz. İkisinde de genel aynı şeyler var ama test etme şeyleri farklı. Bunda stres test var mesela. Onun için açtırdım. Ee, oyuna girmek zorunda kalmamanız için öyle düşündüm. Çünkü oyuna gir çık gir çık belki hata verir falan, o yüzden uğraşmamanız için direkt şuradan test edebiliyorsunuz. İlk önce şeye gelelim. İşlemciniz ısınıyor değil mi arkadaşlar? Isınınca ne oluyor? Performansını düşürüyor. Kendini güç yüzde yetmiş, yüzde seksen kullanıyor kim bilir. İşte onun olmaması için e, voltaj düşürme gibi bir şey var. E, undervolt şeyi. Onu göstereyim hemen. Ne yapıyorum lan ben? Hah, şurada. Undervolt üç tane şey yapabilirsiniz. Bazılarında şu graphics bölümü olmayabilir. Çünkü benimki laptop Intel H D Graphics de var. İçinde iki tane ekran kartı var diyelim. Evet, şu voltaj offset şuradan yapabiliriz ama ben test etmek için şuradan yapacağım. Burada bu programda da var çünkü. Bir daha geri çık mı yapayım ya, nerede? Subhanallah. Niye tam ekran olmuyor? Büyük olmuyor ki. Neyse, şuradan. Şu bölüme geldik değil mi arkadaşlar? Unclock. İki, iki yerden de gösteririm size nasıl yapacağınızı. İlk önce elli ile başlayın. elli voltaj daha düşük oluyor. Oha, o ne yaptım lan ben? elli nokta sekiz. Bak yukarıda gördüğünüz C P U core. Intel, Intel olanlarda, Intel C P U olanlar da böyle yapsın. Bu elliyi geçmesin. kırkta kalabilir. Dur, kırka yapalım şunu. C P U seç. Onu da şuradan bak yine. Bunu da elli. Şeyle C P U core'la aynı olsun lütfen. Yaptıksa, yaptıysak şuradan da şunu seçebiliriz. Bu tamamen kalıyor. Ayar, yaptığınız ayar. Ben şunu ya-, yapayım şimdi. Çöker eder. Uğraşmayayım. Onayladık. Şimdi over undervolt işlemimiz gerçekti. Overvolt yapmayın arkadaşlar. Yani voltajı arttırmadan biz daha çok düşürdük ve sıcaklığımızı korumuş oluyoruz. Daha düşük sıcaklık almış oluyoruz. Performans etkilerse işte onu test etmek için şuradan ya arttırıyor ya düşürüyor zaten. Sabit kalma ihtimali yok.
Şuradan nerede bu? Heh, tamam. Şuradan test start. Burada süre. Ben şu an video çektiğim için şey yapmak istemiyorum. E, bu şey yüzde yüz olunca otuz saniye, yirmi saniye gibi bir şeyler çıkıyor. Bu testi bitirme süresi, yani işlemcinin hızını, ayarları değiştirdikçe ne kadar az olursa buradaki süre o kadar iyi. Onu demek istiyorum. iki üç kere test yapmanızı öneririm yani. Çünkü bu şey sıkıntı olabiliyor bazen. Mesela rekabetçi girdim ben. Oyundan attı yani. Oyun kilitlendi kaldı öyle. Çünkü çok düşürmüştüm. seksen doksan yapmıştım ilk test yaptığımda. Sonra elliye falan çektim. So- şu an sorun yok. Hemen ekran kartına geçelim. Ekran kartı Nvidia'nın şeyinden yapıyorum. A M D olanlar biliyordur ya. Onların daha kolay şeyi. Ya da tam tersi lan. Hiç kullanmadım A M D. Nvidia denetim masasını açtım şimdi. Onlar da internetten <laughs> araştırsın artık. Ya da biliyorlardır kendileri de. Şimdi şu ayarları yapın arkadaşlar. İlk şuna gelelim, dur. Bu performans olsun. Benim tercihlerimi kullan. Ya çok iyiyse kaliteyi alabilirsiniz arkadaşlar ama performans alın ya. Baya önemli. Çok, görüntü olarak bir çok değişme olmuyor ama bakın kenarlar tırtıklı. Burada öyle ama oyunda çok hissetmiyorum ben bunu değiştirdiğimin görüntü olarak. Şimdi yüksek performans tabi. Bazılarını kap- önemli şeyler var, onları kapatmayın. Mesela şu eş yönsüz optimizasyonları falan kapatmayın arkadaşlar. Şöyle bakın, durdurup bakarsınız artık.
Dur buraya şey yapalım. Program ayarları. Bazı programlar, eğer laptop kullananlar için diyorum. İki tane ekran kartı oluyor ya, Intel H D Graphics bir de harici ekran kartı dokuz yüz kırk M X gibi o tarz şeyler oluyor ya. Bazı oyunlarda o Intel'in şeyini tercih ediyor. O da bir açıyorsun beş F P S. Onu şuradan oynayacağınız oyunlarda seçebiliyorsunuz. Tamam, hemen geçiyorum burayı. Şimdi gelelim overclock. Ekran kartını yapacağız ama bak sakın işlemciye yapmayın. İşlemci çok iyi değilse tabii. Bazı Intel işlemciler var. K ibareli, sonunda K olan dokuz bin dokuz yüz K, bunları yapılabiliyor. A M D'den de Ryzen serisinin yeni şeylerine yapılıyor diye biliyorum. Intel buna biraz kısıtlıyor işte ama overclock yapmanızı önermem. Çünkü performans, aldığınız performansa değmez. Asus'un programı var. Programın adı neymiş onu şurada yazıyor. Heh. Asus G P U Tweaker. Telaffuzum iyi değil ama bunu indirirseniz bu çok iyi uygulama. Ben aşırı beğendim. Bir de M S I Afterburner var. Yani bunu genelde şey olanlar, hani G T X serisi kartı olanlar yapabilir bunu. Çünkü overclock'a diğer mobil mobil kartlarda izin vermiyor bu. Anladığım kadarıyla. Bir de Nvidia kullanıcı için, sadece Nvidia kullanıcılar için bak bu. Buradan şey yapabilirsiniz. Ben göstereceğim şimdi. İlk önce şundan yapayım. Bu çünkü bayağı iyi uygulama ya. Burada kendine göre ayırdığı overclock modu, gaming mod. Kendi otomatik ayarlıyor ama siz kendi profiliniz, kendiniz, kendi ayarlarınızı şey yapın. Benim ayarlarım yüz on üç arttırmışım bak. Bunu T S D T S D. İlk önce elli, şu clock hızını elli arttırın. Memory'de yetmiş beş deneyin. Baktığınız oyunda bir sıkıntı oluyorsa düşürün. Eğer olmuyorsa arttırın. Isı, ısıda çok bir değişim olmuyor. iki üç derece anca fark ediyor bende. Ama şunu sakın ellemeyin, voltajı. Ben ellemişim yalnız. <laughs> Voltajı sakın ellemeyin. Voltaj eğer neden sakın ellemeyin diyorum? Voltaj arttırmak hoş olmaz. Ama eğer stabil çalışması istiyorsanız yaptığınız ayarı birazcık arttırabilirsiniz. Şimdi şuradan şeylerine de bakalım. G P U'ya niye tıkladım ben ya? Şuraya dönecektim. Aa, çok güzel, bakta kaldı.
Ben dokuz yüz elli üçtü benim M H Z. bin altmış yediye çıkardım. Bir sorun görmedim son. Şimdi Gaming Booster diye şey var. Ona gelelim. <clears throat> Bunu best performans yaparsanız masa üstünüzdeki her şey böyle ç-, çok kötü gözüküyor ama etkiliyor da yani. Ben bunu best şey ayarı yapıyorum. Şuradan Windows servisleri var. Şu ayara gelin. Bak burada mesela gereksiz olan şeyleri kapatabilirsiniz. Genelde şunları kapatın mesela Video, Huawei, HiSuite şeyi servisi falan, bunları gereksiz şeyleri kapatın. Gidip de Intel Corp, Intel'in şeyini, Nvidia'nınkini kapatmayın arkadaşlar. Ya da sisteminizin şeyini. Tamam, bunu şey yaptıktan sonra ben yapmayayım şimdi. Videoyu falan kapatır. Şunu, bu da memory ile ilgili, yani RAM'inizle ilgili bir şeyleri şey yapıyor. Bunu start'a basın, ben basmayacağım şimdi. Bu, bu bayağı oyun moduna geçirtiyor bilgisayarınızı. Şimdi bir de şuradan göstereyim. Şunu ben kaç yapayım? Yüzde, ben bunu yüz yapmıştım. Bunu çok fazla yapamıyorum memory clock. Çünkü izin vermiyor yani, ne bileyim. Çöküyor oyunun esnasındayken ben hatta doksandan aşağı yapsam iyi oluyor. Bak burada da offset var. Yani undervolt yapabiliyorsunuz ekran kartı ama ben önermem. Çünkü overclock yapıyor zaten. Bazıları bazı şeyler kaldırıyor tabii. Çok iyi oluyor mesela, ısınmıyor, daha çok soğuyor. Overclock yapıyorsun ama bunu yaptığın için çok ısınmıyor. Şimdi şunu test edelim. Furmark diye bir program vardı ya bende. Heh. yirmi F P S aldığım program. Nerede, şunu da açalım. Aga sen bir çık. Heh. Şu ayarları koydum değil mi? İlk önce default yapalım. Aldığım F P S'i göstereyim. Hadi be. Hatta daha büyük önce şunu açayım ha. Tamam. Şu an on sekiz F P S alıyorum. Bu program aşırı zorluyor lan. on yedi on sekiz civarı. Şimdi overclock yapacağım. Kaça çıkacak? altmış falan demeyin sakın. Abartmayın. iki F P S oynayacak tahminim. Ama mesela altmış F P S aldığınız bir oyunda oranlarsak altı, altı ile on arası bir şey daha fazla alıyorsunuz. Yani güzel bir şey. Güzel bir değer. Ama dikkat edin yani. Mavi ekran al-, alabilirsiniz. O yüzden abartı abartı değil de azar azar test ede test ede yaparsanız çok hoş olur. Şunu seksen yapayım ben ya. Tamam, şimdi kaç F P S oldu?
Apply'ye bastım mı? Güzel bir şey değişmedi falan dermişim. Aa bak yirmi F P S. Bu ne kadar doğru gösteriyor? <laughs> Şimdi bunu sorguluyorum. Şurada bakın, şuna bakmayın dur. yirmi F P S alıyorum. Kapatayım. Default yaptım. Kaça düştü? on sekiz. Yani yüzde olarak bakarsak ben C S'de mesela yüz F P S alıyorsam yedi sekiz F P S, on F P S daha fazla alacağım şimdi. İşlemciye de yaptık. Onları da eklerseniz. Bir de Nvidia'nın denetim masasına yaptık. Bu masaüstünü falan, e, şey yapar, tek klasöre toplarsanız, yani tüm ayarları yaparsanız bayağı bir fark eder diye düşünüyorum. E, ilerleyen şeylerde oyun oyunların içinden de grafik ayarlarını şey yaparım, atarım size. İstediğiniz oyunları yorumlarda da belirtebilirsiniz. Mesela C S G O istiyorsanız ben onun grafik ayarlarını hemen aynı gün yollarım size. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın bu arada lan.